Huu. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Evet. Şöyle hemen oturalım. Uh, vay be. Buraya uğradığınız için çok sevindim. Aynen. Ben de sizi özledim. Ya benim anlamda da bir şey çıkmış ortamda. Her neyse. Evet. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün sizlerle birlikte kendi sinir sistemimizi kontrol edeceğiz. Evet. E, biliyorsunuz, evet, biliyorsunuz ki vücut sistemimizde bulunan bu evet, ilginç yapılarda sizlere çok önemli bir mesaj vermek istiyorum. Evet, öncelikle bu, bu mesajı vermeden önce bu tarz videoların devamı için hemen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. He. Evet, unutmazsanız küserim. Evet, ona göre evet. Unutmazsanız küserim, videolarımı keserim. Aynen. Aynen, yeni sloganım bu. Evet, o zaman sizlerle birlikte bugün çok eğlenceli bir videoyla yine karşınızdayız. O zaman şöyle başlıyoruz. Evet, kalemlerimize bir çizim gerçekleştireceğiz. Evet, bu nedir? Eh, biliyorum ya, kaktüs diyeceğinizi anlıyorum ama ama yine de bu bir kaktüs değil ona göre. Bakın, bu bir beden sistemi, bir vücut sistemi yapmak istedim. Heh. Heh, şimdi beden, beden sistemi oldu. Evet, buradaki beden sistemimizde, evet, buradaki beden sistemimizde neler yapabileceğimizi göstereceğim sizlere. Evet ve, ve bu yüzden de sizlere bu, bugün bunların eğlenceli videolarını derleyeceğim. O zaman şöyle başlayalım. Evet, bakın şöyle bir evet. Kol, damar, vücut, bedeni sistemi yapacağım. Heh, bakın. Bakın ma mavili, mavili resimler görüyorsunuz. Bunlar kol, damar, vücut ve bedeni sistemidir. Evet, bunların hepsi bizler için çok önemli bir sisteme ge sistem geçirmektedir. Evet, bundan dolayı da sizlerin, evet bizlerin vücut bedenimiz için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha dile getirmektedir. Evet, görüyorsunuz. Evet, bunları bunlardan ötürü de sizlerin en doğrusunu biz, bizler için derlemekteyim. Ve artık neler yapacağımızı yine de bir göreceğiz. Görüşümüzde de çok iyi derleyeceğiz. Aa, kalem kutuya bak. Açsak mı ya? <laughs> Ne güzeller. Bakın. Bayağı bir güzel yalnız ha. Evet, her neyse, evet. Şimdi sizlere işte bunları aktarmak istedik. Evet, ne kadar da evet ne kadar da yorucu olduğunu görüyoruz. Oh. İçim çok bayıldı ya. Sizin bayılmadı mı? Ben de sivilcelerimden dolayı utanmayın. Her neyse. Evet, siz de sizlerle birlikte bunları anlatmak istiyoruz ve neden bu kadar yorulduğumu hiç merak etmeyin ve sor sorgulamak da istemiyorum. Çünkü bayağı bir bayağı, bayağı çok ve değişik ilginç bakışlı yorumlarımız var. Ondan size yapacağız. Evet. Evet ve şimdi buradaki vücut sistemimizi iyice tekrardan çiziyoruz.
Evet, buradan çizdikten sonra bakın. <laughs> Basit karalamalar gibi görünüyor ama tekrar bakış, bakışınızı aç, açtığınızda evet, bu damar yolu sistemleri biliyorsunuz omega üç, omega üç depolamasında bizlere çok doğru yollar göstermekte ve bundan dolayı evet vücudumuzun sağlığını bizler, bizlerin açısından kontrol etmekteler. Bundan dolayı da artık sizlerin benim için, yani benim için ne kadar değerli ve önemli olduğunu anlıyorsunuzdur umarım. Anlıyorsanız benim için bu yeterliydi. Evet, bizler için de çok büyük derecede uğraşımlar gösteriyorum sizlere ama bunlardan da bunlardan da ne kadar ilginç göründüğümüzü sorgulamayacağım. Yani sorgulamamızdan da kaynaklanmak üzere artık artık yolumuza devam edebiliriz. Ama devam etmeden önce çok önemli bir haberim var size. Evet, neden böyle ilginç yorum, ilginç yorumlar gösterdiğimi soruyorum. Çünkü çünkü bunlardan daha bir başka ötürü olan durum şu. Evet, buradaki evet, Oceans, yani Oceans değil de yani böyle mesela omega üç depolama sisteminin bizler için bütün vücudumuzda ne kadar sağlıklı bir derleme gösterdiğini hepimize bakmamız gerek. Evet, bu nedir? Mavi basketbol topu değil mi? Ama yine, yine de öyle bir şey değil. Evet. Evet, burada arkadaşlar böyle bir omurilik sıvısı falan çizmek istedim normalde omurilik şeyi ama ah, buldum, şöyle bir şey olabilir. Heh, bakın. Evet, basketbol topu, topuna benzer bir omurilik sıvısı. Evet, gerçekten çok değişik görünüyor olabilir ama benim için değişikliklerden daha fazla ileriye götürülemiyor. Nedenini de artık siz anlarsınız. Uf, karnımda çok, karnımda çok kötü bir ağrı var. Nedenini hiç bilmiyorum ama yine de evet, oh, kapı kapandı. Neyse. Evet. Burada elimde kır, evet, kırık bir bardağımız var. Evet, ve bu bardakta da neden böyle değişik şeyler yaptığımı görüyorsunuz. Evet, buradaki bardağımız çok doğru gör çok doğru bir betimlemede. Bakın. Farklı karalamalar bakın. Uuu, göz illüzyonu yaptım kendimce. Çok iyi değil mi? Bence değil. Ben bunu haklı buluyorum dostlarım. Evet, ve bundan dolayı da artık sizlere gerçek artık sizlere gerçek durumumuzu göstermiş olduk ve bundan dolayı da evet nelerin bize açık olduğunu hep birlikte anlıyoruz. Evet. Evet, vücut, evet, vücut gelişim sistemimizin nasıl hızlı, ne kadar hızlı büyüdüğünü ve hangi sürede kaç evet kaç yıllık göster göstergemizin olduğunu hep birlikte hep birlikte bu şekilde durumumuzu hissediyoruz. Evet, ve bundan dolayı da artık nelerden vazgeçip neleri tekrardan geri döndüreceğimizi birlikte atlat, atlatacağız. Kabul mü? Kabulse tamam. Evet. Aynen. Bunlara benzedik. Evet, ne kadar da ilginç olduğunu da görüyoruz.
Bakın. Bulun. Bu sahneyi iki x hızında izleyin. Çok komik değil mi? Evet. Her neyse, evet. Buradaki sistemimizden de görmüş olduğunuz gibi. Bakın bu böyle duruyor mu? Aha durdu. Evet, gerçekten farklı şeyler. Bakın. Ha burada aşağıda filan bir şey de yok. Her neyse. Evet, sizlere işte evet, sizlere gerçekten bunu eğlenceli bir biçimde göstermiş olduk. Evet ve bundan dolayı ben de bundan gurur duyuyorum. Siz de gurur duyuyorsanız artık ne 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 diyeceğimizi de bilemem. Aynen o artık sizin o yorumlar size kalmış. Bayağı bir ilginç geliyor yani. Of of. Ben bittim arkadaş. Yıldım. Neyse. Evet burada da görüyorsunuz. Aha buldum. Evet bakın. Evet şimdi farklı bir şey daha çizeceğim. Bakın gene bir. Evet heh, bakın. Evet, burada gene insan bedenleri, vücudu çiziyoruz. Evet bu çizimlerimizden ötürü de evet, kendimizle gurur duymamız gerekiyor. Aha. Başka. Burada bir şey olacaktı. Bekleyin. Hoppa. Aha, bakın. Evet benim, benim eksik kalmış olduğum pastel boyalarım var. Evet bu pastel boyalarla da bizim, benim ne kadar iyi olduğumu, resimlerimin ne kadar iyi göründüğünü biliyorsunuzdur zaten. Evet bunlardan dolayı da artık sizlere bunları yayınlıyorum. Evet ve artık çok içimin şiştiğini söyleyebilirim. Ama bakın göz, gözlüğünüzü takıyoruz. Evet bu gözlüğümüzde de bu arada insanların sanırım gözlük taktık, taktıkça küçüldüğünü biliyor muydunuz? Ne kadar da ilginç. Evet. Evet. Evet bunları gerçekten görü-, görüyoruzdur ve bunların ne kadar da ilginç yap-, yapıldığını sizler de anlıyorsunuz. Anlamanıza çok sevindim. Evet an-, eğer anlıyorsanız da evet kendiniz bir şeyler buluyorsunuzdur eminim. Evet. Evet ve bunlardan dolayı da artık daha fazla bir yoruldum. Bundan, bundan, bunlardan ötürü de biraz midemde de problemler var bir takım. Ay, her neyse. Evet bayağı bir eğlenceli oluyor ve bakın. Evet bakın yani şu reklam, reklam var ya. Magnum Double Bademli ile hayatın tadına sen de var. Şey var. Onu görmüşsünüzdür yoksa görmemişsiniz mi? Görmemişseniz artık o sizin derdinizdir. Ondan ben artık farklı bir şekilde yorulduğumu söylerim. Evet buradaki, buradaki vücut, vücut, vücut sistemimizde de nelerin olduğunu anlattık. Evet ve gerçek, gerçek olan şey şu ki evet, bizler için de evet bu bizler için bu doğru, bizler için olan bu doğru, bu şey, bu doğru görselleri de artık sizlere derliyoruz. Evet ve bu şey yırtıyoruz. Evet buraya abone olun. Buraya tıklayın video için. üç, iki, bir yırtıyorum. Evet ve bilgi açılışını yaptık. Evet.
Her neyse arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Eğer sizlerden videoyu beğendiyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdan izleyin, takip edin beni. O zaman hoşçakalın. Bay bay.